İyi günler arkadaşlar. Gunsmith kanalından ben Serdar Öz. Bugün sizlerle inceleyeceğimiz tabanca İtalyan yapımı Pedro Beretta 92 FS Compact. 9x19 mm mühimmatla çalışan bu tabanca şarjörüne 13 adet fişek almaktadır. Namlusunun boyu 110 mm'dir. Geri tepmesi düşük, isabet oranı yüksek olması, taşımadaki bakım ve kullanımındaki kolaylıklarından ötürü yarı otomatik tabancalar içinde çok üst sıralarda bir yer alan silahtır. Nişan hattının uzunluğu 145 mm olan bu tabancanın alt gövdesi alüminyumdan üretilmiş olup boş ağırlığı 900 gramdır. Üstten baktığımızda şu meşhur namlu kilitlerini görmekteyiz. Boya kalitesi olarak da çok kaliteli bir boyası olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Tetik ağırlığı ve reset mesafesine gelince de oldukça keskin, fazla yürümeyen 3 kilogramlar civarı ağırlığı olan bir tetiği var. Bu tabanca çift hareketli double action tetik sistemine sahip. Çift emniyetli olan bu tabancanın emniyet mandalını kapattığımızda horozu otomatik düşürür ve tetiği boşa çıkarır. Horoz geride kalmaz. Horoz düştüğünde iğneye vurmaz. Gördüğünüz gibi mandalı çevirdiğimizde iğneyi döndüren bir sisteme sahip. Gelelim tabancamızı sökmeye arkadaşlar. Sağ taraftaki düğmeye basıyoruz. Mandalı aşağıya döndürüp kızağı öne doğru alıyoruz. Alt gövde alüminyumdan yapılmıştır. Çok hafif olmasına karşın çok sağlamdır. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Bu tabanca 25 yıllık bir silah. Ama kızaklarındaki boyalar bile hala gayet iyi durumda. Komple metalden yapılmış, ircamiri kullanılmış. Yenilerinde bu plastik oluyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Minimum 100.000 atış ömrü olan bir namlusu var. Bu da meşhur namlu kilidi arkadaşlar. Üst kapak komple çelik ve hiç CNC hatası yok diyebilirim arkadaşlar.
Buradaki çatlağı görüyor musunuz? Korkmayın arkadaşlar, bu çatlak değil. Beretta mühendislerinin yapmış olduğu iğne grubunun içinde bulunan yüksek basıncı tahliye etmesi için yapılmış bir detay. <clears throat> Mandalı kapatınca her iki mandal birlikte kapanıp iğneyi döndürüp gizlemektedir. Şimdi tabancamızı toplayalım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bana destek vermek için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Silahınız ne olursa olsun, ruhsatınız taşıma olsun dileğiyle hoşça kalın.